Bir zamanlar gafil bir adam sıkıntılı adımlarla bir şeyhin kapısına vardı. Yüzünde endişe ve yorgunluk vardı. Kalbi şüphe ile doluydu. Adam şeyhe yaklaşıp derdini anlatmaya başladı. Şeyh efendi, şeytan beni sürekli yoldan çıkarıyor. Beni kandırıp dinimi, ahiretimi mahvediyor. Ona karşı koyamıyorum. Şeyh, bilge bir tebessümle adama baktı ve "Ey genç adam, senden az önce şeytan gelmişti buraya. O da senden bıkmış, usanmış. Ona yaptığın zulümleri anlatıp şikayet ediyordu." Şeyh devam etti. Şeytan diyor ki, dünyanın hepsi benim malımdır. O benim malıma göz koymaya, kendi mülkümü elimden almaya çalışıyor. Ben de bu yüzden onun dinine saldırıyorum. Şeytan dedi ki, bana zararı olmayan, malıma göz dikmeyen adamla benim ne işim olsun ki? İşte dünya malına tamah ettiğin sürece şeytanın pençesinde olacaksın. Adamın gözleri açıldı. Dünya malına olan bağlılığının onu şeytanın hedefi haline getirdiğini anladı. Zühd ve kanaat ile yaşamanın gereğini idrak etti. Allah bizi dünya malına köle olmaktan korusun. Ahiret için çalışan, dünyayı sadece bir yolculuk olarak gören kullarından eylesin. Siz bu hikayeden ne anladınız? Yorumlarda paylaşmayı unutmayın.